Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Babür. Babür bu.
Hoş geldin Erol abi.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz hanımefendi. Vallahi Erol en iyi avukatlarımdan bir tanesini getiriyorum dediği zaman ifrit bir kadını peşime takacak zannettim ama. Maşallah. Siz afet bir şeysiniz stajyer hanım.
Ben stajyer değil avukatım ama neyse.
Espri yaptık canım aklımız sıra. Kusura bakmayın öyle pek fazla ince ayrımız yoktur bizim. Ali, Erol Bey'in arabasını arkaya çekin. Bir de sağ solu kontrol edin kimse var mı diye.
Babür bu. Kesinlikle o.
Hadi buyurun hem yiyelim hem konuşalım ha.
Tamam.
Abi telefon. Efendim Fırat'cığım. Vallahi bir değişiklik yok. Allah bana ben de sana. Sen beni göreceksin de ne olacak lan?
Pazarlık için Rus ortağının kızını kaçırtmış. Burada tutuyor.
Ne?
Hadi.
Hadi buyurun. Avukat hanım. Onlara söyleyeceksin, hacizleri durduracaklar. Bana bir ay zaman kazandıracaksın. Görüyorsun işte. Çocuk elimde. Bu Rus bu parayı illaki ödeyecek. Devlet katında tanıdıkları var. Aklı sıra onları kullanıp bizim hükümete baskı yapmaya çalışıyor. Nereye kadar? Değil mi? Ben bu projeye 100 milyon dolar para koymuşum. Arsayı koymuşum. Senin yatırımın nerede? Vazgeçtin. Olabilir. İşlerin kötü gitti. Olabilir. İyi de kardeşim benim borcumu kim ödeyecek? Bu bankaya bu krediyi kim ödeyecek?
Banka işlerini biz hallederiz. Narin onlarla görüşür.
Orada Fırat Kazan diye bir Allahsız var. Ona söyleyin. Benimle fazla uğraşmasın. Teşerim. Ödemeyeceğiz demiyoruz. Ödeyeceğiz. Bu memlekette kim borcunu zamanında ödemiş? Zamanını bırak. Kim geri ödemiş? Değil mi?
Yemeği de boğazına dizdik stajyerine. <laughs> Beğenmedin mi yoksa? İstersen çocuklar yumurta kırsın ha? Ciddi söylüyorum, günlük yumurta. 8 tane tavuk aldım, hepsi bana çalışıyor. <laughs> Şu gariban çocuk yumurta görsün diye aldık onları da.
Açıkça sorsam, Babür abi sen misin desem.
Yesene ya.
Bunu sadece işinin bir parçası olarak görmeye çalış. Müvekkillerimizi yargılamak bizim işimiz değil.
Adam küçücük çocuğu kaçırmış Erol Bey, nasıl yargılamam?
Ha, çocuğa ne kadar iyi davrandıklarını gördün. Endişe etme. Bak, bu alemin kendine göre kuralları vardır. Hem genç bir avukat olarak senin için çok ilginç bir deneyim olacak bu.
Bu duyulacak. Ben çocuk kaçırmış bir adamın avukatı olarak bilineceğim. Bankanın karşısına böyle bir şekilde çıkacağım. Ben kariyerimi sokakta bulmadım Erol Bey. Bugünlere gelmek için ne kadar çok çalıştığımı siz...
Biliyorum Narin. Okulu bitirdiğinden beri yanımda çalışıyorsun. Unuttun mu?
Bu adam nasıl bu kadar güçlenmiş peki? Yani nereden geliyor? Geçmişini araştırdınız mı?
Narin, Sermet iyi bir adamdır. İyi bir iş adamıdır. Ve biz ona yardım edeceğiz. Bu hepimizin menfaatine. Anlatabildim mi?
Aa! Ne oldu? Niye böyle ana kraliçe gibi giyindin?
Anlayamadım. Beğendin mi?
Güzel olmuş.
Bak.
Ay yok artık.
Selam.
Ah, Fırat nerede?
Biraz gecikecek. Özür diledi. Bankada sorunlar var şu aralar.
Aa, batıyorlar mı yoksa? Bak tam da işi gücü olan bir koca adayı bulmuşken.
O bankanın asla batmayacağını sen de çok iyi biliyorsun ablacığım. Ne haber Narin?
İyilik senden. Ne yaptın ablana böyle ya? Tanıyamadım resmen. İsviçre style.
Vallahi ben de en az senin kadar şaşkınım. <laughs>
Tamam, bundan sonra böyle damada asil bir görüntü çizeceğim.
Evlenme mi teklif etti sana?
Yok, henüz değil ama <laughs> etmemesi için herhangi bir sebep yok.
Ha, tabii, tabii.
Hayırdır, rahatladın?
Niye rahatlayayım ya? Deli misin nesin? Bana bak, anlatsana sen bakayım. Ne oluyor bu Can'la?
Hah. Ya ben o durumu biraz abartmışım galiba. Şimdi bunun sevgilisi var falan dedim ya. Benim paranoyammış.
Ya. <laughs>
Evet.
Öleceğim, öleceğim.
Dur be.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Vay, Irmak hoş geldin.
Hı.
Sevgili yapmışsın, ha?
Ya, ya.
Hmm. Siz de her zaman gibi pek şıksınız vallahi Narin Hanım.
Mersi.
Yine kızgın mısın bana? E tabii hep gergin olduğun için. Ne var yine beraberiz. Var mı sorusu olan?
Irmak'ın ofisi bir görsen, Boğaz'da böyle manzara nefis. Fırat'ın bankaya da çok yakın.
Fırat özellikle istedi.
Aa, ne güzel işte. Öğlenleri ofisten kaçıp kaçıp el ele sosisli yersiniz parkta.
Gibi zenginiz ama sadeyiz insanız. <laughs> Komik ama yani şimdi.
Ben artık okula gelemeyeceğim öğretmenim. Annem çok hasta. Ona bakmam lazım.
Olur mu öyle şey?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.